var ya markette bir sıra Baba var. Baba bana cips aldın mı? Aldım oğlum aldım. Anne senin tatlandırıcı ile buldum. Hayır yaşa oğlum biz çıkıp alabiliriz biz yengeyim. Benim nasır çorabını bulabildin mi? Aldım baba poşette. Abin gelmedi değil mi de bak sokağa çıkmaysa başlık daha eve gelmedi çocuk. <laughs> geldim baba geldim. Herhangi bir ilaç geliştirilmiş değil ama tabi denenen ilaçlar var. De nasıl sıçıyorsunuz birader vallahi. Kadın hanım vicdansız sürdük. Şişt, var lan kumanda ver. Oğlum haberleri izliyordum da sonra şey Len yapsam. İki gün garantine yapıyorsun. Çıkınca gazete alırsın. Dede gel ine çıkabanı izleyek ye. Hopalı. Buzdolabından bir muz olacaktım ama. Gel kardeşim sen. Beyler gece kim boyadı bu arkadaşınızın suratını? Ortanım uzun dönemler yapıyor. Sen de biliyorsun her hafta sonu aynı şey tamam, ya. Tamam kardeşim sen ta ağlama hadi yüzünü yıka git arkadaşlarım Çıkmıyor ki ne yapacağım ben böyle. Çavuşum her boku da uzun dönemlerden biliyorlar ha. <laughs> Oğlum şu maskeleri düzgün takın bak. gazeteyi ben geziyor. Çarjınızı kilitleyecek. What do malasia. <laughs>